Burada yaka kısmı için istediğim sıra sayısına kadar geldim. Burada bakın aynı olması gerekiyor. Burada da başlangıç şöyle. Bunların aynı olması gerekiyor. Mesela ters taraftan bunu böyle yapsam bura aynı değil. Bakın burada hemen zincir var, burada yok. Şöyle <clears throat> başladığımız yerler aynı olması gerekiyor. Bunu anlatabilmişimdir umarım. Bakın aynı zincir, tam zincir. Burada zincir bunun üzerinde. Burada aynı şekilde. Şimdi buradayız. 1, şu zincirleri saydığımda 1, 2, 3, 4, 5. 5. kısımda yaka oyuntusunu vereceğiz. Bakın aynı olması gerekiyor. Şimdi ben bu taraftan örerek geldim. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek boş bıraktım. Çünkü yaka açıklığını bırakacağım. Burada daha fazla da yaka açıklığı bırakabilirsiniz. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben tesettürlü olduğum için yakayı çok geniş değil de biraz kapalı yapacağım. O yüzden az açıklık tercih ettim. Dediğim gibi bu biraz da örme ayarınıza da bağlı. Ben oldukça gevşek ördüm. Hani kendisinden de esnek olduğu için benim için yeterli. Zaten iki sıra daha azaltacağız. Burada şöyle çizerek de göstermek istiyorum. Yaka oyuntusunu çok keskin bir şekilde vermek istemiyorum. Oval bir şekilde olsun istiyorum. O yüzden azaltırken şimdi burada 4 5 ilmek boş bıraktım şöyle. Sonra bir dahaki sırada 2 ilmek daha boş bırakacağım. Bunun nedeni şöyle yuvarlak bir ovallik olsun. Direkt keskin bir şöyle kare olsun istemiyorum. O zaman böyle güzel gözükmüyor. Oval olsun istediğim için bu sırada 5 ilmek, bu sırada buna göre 2 ya da 3 ilmek daha azar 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 eksilteceğim. Bunu da şöyle göstermek istedim somut bir şekilde. Şimdi burada dediğim gibi özellikle buranın aynı sırada olmaması gerekiyor. Aynı olması gerekiyor. Yani bunun alttakiyle bunun aynı olması gerekiyor. Şimdi burada ben 5 ilmek yapmadım. 5 ilmek bıraktım benim yaka oyuntum için. Burada 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek kaldı. Bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Bunu şöyle kenara alalım. Şimdi bu sırada da arkayı çevirdim ya. Tam bu kısımda da azaltma yapacağız. Bir zincir çekiyorum. Arkayı çevirdim. İpimi tığıma doluyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin arka tek kanadına tığımı batırıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğin arka tek kanadına tığımı batırıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. İki ilmeğe bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Bakın 2, 4 tane ilmeğim var. Dördünü kaydırıyorum. Burada 2 ilmeğe bir tane tekli trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonrakine batıyorum. Normal tekli trabzanımı yapıyorum.
Burada gördüğünüz gibi iki ilmeğe bir tane tekli trabzan yaparak bir tane azaltma yapmış olduk. Şimdi buradan itibaren normal tekli trabzanlarımızı örüyoruz. Herhangi bir azaltma yani eksiltme yapmıyoruz. Şimdi böyle örerek sıra sonuna kadar örelim. Burada sıra sonunda herhangi bir azaltma yok zaten. Örelim. Sıra sonunu tamamlayalım. Sonra tekrar dönelim. Bu azaltma yaptığımız yere yaka kısmına tekrardan geldim.
Burada
Sıra sonuna kadar ördüm. Yaka kısmına tekrardan geldim. Şimdi burada eksiltme yapacağız. Yine yaka kısmı için bu bizim son eksiltmemiz. Burada sıra sonunda bakın 1, 2, 3, 4. 4 ilmek gözüküyor şu an. Ama şu son ilmek var ya, bu çekmiş olduğumuz zincire ait ilmek. Öyle söyleyeyim. Bunu saymıyoruz. O yüzden şu an 3 tane ilmek var. Şöyle tekrardan bir tane daha tekli trabzan yapıyorum. Şu an burada 1, 2, 2 <laughs> tane ilmek var. Bakın burada gördüğünüz 3. ilmek alttaki zincire ait. Onu saymıyoruz. Şu an 2 tane ilmek var. Bu 2 ilmeğe de yine bir tane tekli trabzan yapıp azaltacağız. İpimi tığıma doluyorum. Arka tek kanadını tığımın üzerine alıyorum. Öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Sıra sonundaki son ilmeğin üzerine batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğim var. 5'ini birlikte kaydırıyorum ve eksiltmemi yapıyorum. Ardından bir zincir çekiyorum. Bakın yine burada eksiltme yapmış olduk ve örgümün arkasını çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir zinciri boş bırakıyorum. Sıra sonundaki, yani buradaki ilk ilmek var ya, ipimi tığıma doluyorum. Bir zinciri boş bırakıyorum. İlmeğin arka tek kanadına bir tane tekli trabzan tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe bir tane tekli trabzan. Bu sırada herhangi bir eksiltme vesaire yapmadık. Burada biz 3 defa eksiltme yaptık. Onu da şöyle göstereyim. Şöyle birkaç tane yapayım, daha net gözükür. Her bir ilmeğin üzerine tekli trabzanlarımızı yapıyoruz. Burada ilk yaka açıklığında tekli trabzan yaptık. Şöyle eksiltmelerimizi. Şimdi buradan itibaren artık eksiltme yapmıyoruz. Normal örmeye devam ediyoruz. Şimdi burada sıra sonuna kadar tekrar gidelim, örelim. Tekrardan burada bir üst sıraya örüp gelelim. Şimdi burada dönüp geldim. Burada son bir ilmeğim kaldı bakın. 1, 2, 2 ilmek gözüküyor ama buradaki ikinci ilmek aşağıdaki zincire ait. Sıra sonundaki son ilmeğin arka tek kanadını da tekli trabzanımı yapıyorum. Burada Eksiltme yapmıyoruz artık. Bir zincir çekiyorum. Tekrardan örgümün arkasını çevirip normal eksiltme yapmadan öreceğim. Burada 3 sıra sadece fark ettiyseniz eksiltme yaptık. Şablon üzerinden de göstermem gerekirse şöyle şurada ovallik vermeye çalışıyoruz ya. Burada kendiniz de, çünkü bendeki ile sizdeki aynı sayıda olmayabilir. Burada mantığını anlatmak istiyorum. Burada benim yaka açıklığım, bakın bu zincirli yeri saydığımda zincirli yer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sıra. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane böyle açık zincirli yer var. Onun haricinde 1, 2 tek tek sıraları saydığımda zincirli yer burası 1, 2, 3, 4, 5. Onun haricinde <clears throat> bu sıraları saydığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 sıra bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi ben 9 sıra burada ayırdım ya. Bu ikisi arasında toplamda 9 sıra var. Burada da mantığını anlatmaya çalışıyorum. Bakın burada çok belli oluyor zaten noktalardan. 9 sıra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kendiniz de böyle bir deftere çizerseniz daha hangi sırada ne yapacağınızı daha net görebilirsiniz. Burada bakın 5 tane ilmek boş bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek boş bıraktım. 5 ilmek boş bıraktım. Ardından bir sonraki sırada 1 ilmek boş bıraktım. Bir sonraki sırada 1 ilmek boş bıraktım. Sonra burada 3 sıra hiç eksiltme vesaire yapmıyorum. 3 sıra normal örüyorum. 3 sıra normal ördükten sonra 3 sıra normal ördükten sonra bir sonraki sırada bir tane ilmek arttıracağım. Bir sonraki sırada bir tane ilmek arttıracağım. Bir sonraki sırada 5 ilmek arttıracağım ki burayla denk gelsin. Sonra normal örmeye devam edeceğim. Bu ovalliği bu şekilde anlatmaya çalıştım. Çünkü burada benim sıramla sizin sıranız aynı olmayabilir. Farklılıklar olabilir. Beden farklılıkları olabilir. O yüzden mantığını anlamak en önemlisi. Önce 5 sıra eksilttim. Daha sonra 1, 2, 3, 3 sıra birer tane eksilttim. Burada ekran görüntüsü de alabilirsiniz dilerseniz. Önce 5 sıra eksilttim. Daha sonra 3 sıra sadece birer ilmek eksilttim. Burada 3 ilmek hiç eksiltme yapmadım. Burada 3 ilmek arttırma yaptım. Daha sonra burada 5 ilmek arttırma yaptım. Mantığı bu şekilde. Ben de burada ortada 3 sıra var mesela. Sizde daha fazla sıra da olabilir. 4 olabilir, 5 olabilir. Bu beden farklılığımızdan dolayı burada farklılıklar olabilir. Bunun mantığı bu şekilde. Umarım bu kısımlar faydalı olmuştur. Elimden geldiğince açıkça anlatmaya çalıştım. Burada kendi şablonunuzun üzerine de şöyle koyabilirsiniz. Ben nerede ne yapıyorum çok rahat görebilirsiniz. Ama Deftere çizmek daha hani somut bir bize görsel tanır. Şimdi bakın 5 sıra eksilttim. 5 sıradan sonra 3 tane birer tane eksiltmemiz lazımdı. Burada 5 sıra eksilttim. Burada bir sıra eksilttim. Burada ikinci bir sıramı eksilttim. Burada üçüncü bir sıramı eksilttim. Bakın 2 sıra hiç eksiltme yapmadım. Şimdi üçüncü sıramı da öreceğim. Çünkü toplamda 3 sıra hiç eksiltme yapmayacağım. Şimdi burada bir zincir çektim. Örgümün arkasını çeviriyorum. Bir zincirden sonra gelen ilmeğin arka tek kanadına ikili, tekli, özür dilerim, tekli trabzanlarımızı yapıyoruz. Sıra sonuna kadar tekli trabzanlarımızı örelim. Sıra sonunda da normal dönüşümüzü sağlayalım. Tekrardan bu kısma gelelim. Bu kısımdan itibaren artık arttırma yapacağız. Burada bahsettiğim kısma kadar geldim. Şimdi burada tekrardan şöyle detaylıca göstermek istiyorum. Burada bakın 5 ilmek bıraktık. Bu sırada bir ilmek bıraktık. Bu sırada ikinci bir ilmeğimizi bıraktık. Bu sırada üçüncü bir ilmeğimizi bıraktık. Burada herhangi bir arttırma ya da eksiltme yapmadık. Bir. Bu sırada herhangi ikinci sırada herhangi bir arttırma eksiltme yapmadığımız ikinci sıra. Bu sırada herhangi bir arttırma ya da eksiltme yapmadığımız üçüncü sırada. Üçüncü sıraydı. Şimdi burada bakın şu kısma kadar geldik. Bu kısma kadar geldik. Şimdi bu kısmı yapacağız. Bu geldiğimiz kısım şu kısım. Artırma yapacağız artık. Böyle şablon kullanmak somut gördüğümüz için daha bizi şey yapar. Daha işimizi kolaylaştırır. Şimdi burada geldim. Sıra sonundaki son ilmekteyim. Bakın. Sıra sonundaki son ilmeğin üzerine iki tane tekli trabzan yapacağım. Şimdi sıra sonundaki son ilmeğin üzerine iki tane tekli trabzan yapacağım. Bakın sıra sonundaki son ilmeğe ilk tekli trabzanımı yaptım. Aynı yere ikinci tekli trabzanımı yapıyorum. Arttırma yapıyorum. Nasıl burada ilk eksiltmemizi yaptık, aynı şekilde artırmamızı yaparak bunun seviyesine gelmeye çalışıyoruz. Şimdi iki tane tekli trabzanımı yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Örgümün diğer tarafını çeviriyorum. Şimdi bu sırada da yine arttırma yapacağız. Bir zincir çekiyorum. Bir zincirimi çektikten sonra gelen ilk ilmeğin üzerine bir tane tekli trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı yere ikinci tekli trabzanımı yaptım. Daha sonra bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya bir tane tekli trabzan, bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Oraya Bir tane tekli trabzan. Şimdi bu sırada da ikinci arttırmamızı yaptık. Burada bir alt sırada ilk arttırmamızı yaptık. İkinci sırada da ikinci arttırmamızı yaptık. Şimdi altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane tekli trabzan yaparak sıra sonuna kadar gidiyoruz. Sonra tekrardan örüp buraya geliyoruz. Üçüncü arttırmamızı da yapacağız.
Şimdi burada
Yine sıra sonuna kadar gittim. Tekrardan geri geldim. Burada yine arttırma yapacağız. Burada ilmeğimin üzerine bir tane tekli trabzan, sıra sonundaki son ilmeğimin üzerine iki tane tekli trabzan yapıyorum ve burada da aynı ilmeğin üzerine iki tane tekli trabzan yaparak bir tane arttırma yapmış oldum. Bakın şöyle bırakalım. Bakın bu buraya ait, bu buraya, bu buraya, bu buraya, şöyle bu da buraya. Bakın gördünüz mü? Şimdi bu sırada da yeni sıraya başlıyoruz. Yeni sırada da 6 tane zincir, özür dilerim 5 tane zincir çekerek artırmamızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5, bir tane daha zincir çekiyorum. 6 oluyor. O da dönüş zincirimiz. Şimdi 6 zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. Burada çekmiş olduğum 6. zinciri boş bırakıyorum. Bir sonraki ilmeğin üzerine bir tane tekli trabzan tekrar doluyorum. Bir sonrakine ikinci tekli trabzanımı tekrar doluyorum. Bir sonrakine üçüncü tekli trabzanımı tekrar doluyorum. Bir sonrakine dördüncü tekli trabzanımı tekrar doluyorum. Bir sonrakine beşinci tekli trabzanım. Bakın 5 tane arttırma yaptık. Burada nasıl 5 eksiltme yaptıysak şimdi bununla da tamamlamış olduk. Tekrar doluyorum. Modelimin üzerindeki hemen şöyle modelimin üzerindeki ilmeğin arka tek kanadına tekli trabzan. Normal örmeye devam ediyorum. Bundan sonra herhangi arttırma ya da eksiltmemiz yok. Bakın bu şekilde. Şimdi arka tek kanatlara birazcık yapayım. Şöyle modelin üzerinde de göstermek istiyorum. Burayı detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Şöyle tekrardan bakın. Şöyle üst üste getirmeye çalışalım. Düzelteyim. Bu buraya, bu buraya, bu buraya. Bakın bu buraya şöyle. Hemen bu sırada arttırmamızı yaptık. Direkt şu kısımda biz arttırmamızı yapmış olduk.
Şöyle geliyor. Bakın bu şekilde artırmamızı yapmış olduk. Şimdi normal örüyorum. Herhangi bir arttırmaya da eksiltme yok. Normal örgümüzü örüp bunu tamamlayalım. Aynı burada olduğu gibi ipimizi makas yardımıyla keseriz. Şimdi kol kısmını yapmaya başlayacağız. Kol kısmının ölçüsünü iki şekilde ayarlayabilirsiniz. Birincisi, daha önceden ölçülerini beğenmiş olduğunuz bir kazağınız varsa onun ölçüsünü örüp uzunluğunu kolunuzun o şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani kaç tane burada zincir çekerek başlayacağız. Çektiğiniz zinciri kolunuza, ölçülerini beğendiğiniz bir kola tutup o şekilde ayarlayabilirsiniz. Diğeri de çekmiş olduğunuz zinciri kolunuzun üzerine ölçebilirsiniz. O şekilde de ayarlayabilirsiniz. Şimdi yine zincir çekerek başlayacağız. Bir tane kilit zincir çekiyorum. Sonrasında aynı ayarda normal gevşeklikte zincirlerimi istediğim uzunlukta çekip istediğim uzunlukta zincirlerimi çektim. Dediğim gibi kendi kolunuza prova edebilirsiniz ya da ölçülerini beğendiğiniz bir kazağın koluna da prova edebilirsiniz. Boyunu o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada ilk çektiğim zinciri boş bırakıyorum. Bir sonraki zincire geliyorum. Bu zincirin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda iki tane ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir tane sık iğne yapıyorum. Burada lastik bölümü yapacağız kolumuza. Birazcık lastik yapacağız. Sonrasında normal modelimizden öreceğiz. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak ikinci sık iğnemi yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak üçüncü sık iğnemi, bir sonraki ilmeğe dördüncü sık iğnemi, bir sonraki ilmeğe 5, bir sonraki ilmeğe 6, bir sonrakine 7. 7 tane sık iğne yapıyorum. Burada bu lastik kısmını istediğiniz kadar yapabilirsiniz. 7 tane yeterli oldu benim için. Daha sonra normal tekli trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Burada yapmış olduğum 7. sık iğnenin üzerine işaretleyici takıyorum. Dönüşte nerenin lastik olduğu daha net belli olsun diye işaretleyici taktım. Burada ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tekli trabzanımı yapıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tekli trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde her bir ilmeğin üzerine birer tane tekli trabzan yaparak sıra sonuna kadar geldim.
Sıra gelelim.
Sıra sonunda son bir ilmeğim kaldı. Onun üzerine de tekli trabzanımı örüyorum. Ardından bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Bir zincirden sonra gelen ilmeğin arka tek kanadına yine tekli trabzan yapıyorum.
Yine arka tek kanatlara tekli trabzan yapıyoruz. Burada kazağımızın gövdesindeki yaptığımız modelin aynısı. Hiçbir farklılık yok. Bu şekilde arka tek kanatlara tekli trabzanlar yaparak işaretleyicinin olduğu yere kadar geldim. Olduğu yere kadar geldim. Burada işaretleyicimin olduğu ilmeğin üzerinden ilmek kaydıracağım. 7 tane başlangıçta yapmıştık. İşaretleyicimi çıkardım. Burada işaretleyicimin olduğu ilmeğin arka tek kanadına tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda iki ilmeğim var. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir sonraki ilmeğin arka tek kanadına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bunu yaparken de yine oldukça gevşek tutuyorum elimi. Burada 7 tane ilmek kaydırma yapacağız. 2 tane yaptık. Üçüncüden ilmek kaydırıyorum. 4, 5, 6, 7. 7. yani sıra sonundaki sonuncudan da ilmeğimi kaydırdım. Burada yine işaretleyicimizi takmayı unutmayalım. İlk kaydırdığımız yere yerini şaşırmamak için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada sıra sonundakinden de ilmek kaydırdıktan sonra bir zincir çekip örgümüzün diğer tarafını çeviriyoruz. Şimdi başlangıçta da sık iğne yapıyoruz. Bir zincirden sonra gelen ilmeğin arka tek kanadına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırarak sık iğne. Bir sonrakine ikinci sık iğnemi, bir sonrakine üçüncü sık iğnemi, yine gevşek yapıyorum. Bir sonrakine 4, bir sonrakine 5, bir sonrakine 6. Burada işaretleyicimin olduğunun üzerine de 7. sık iğnemi yapıyorum. Her zaman başlarken sık iğne ile başlıyoruz. Yine 7.'nin üzerine işaretleyicimizi takalım. Dönüşte karışıklık olmasın. 7 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra diğer arka tek kanatlara normal tekli trabzanlar örüyorum modelimi. Burada pullu olduğu için dolaşıyor. Biraz örmek zor oluyor. Normal tekli trabzanlarımı arka tek kanatlarına kadar yapıyorum. Sıra sonuna kadar yapıyorum. Sıra sonunda dönüş yapıp tekrardan dönüş yapıp bu işaretleyicinin olduğu yere kadar dönüşümü sağladım.
Burada gelelim.
Sıra sonunda zaten normal kazağımızın gövdesinde ördüğümüz gibi örüyoruz. Bir alt sırada nasıl yaptıysam aynı şekilde burayı yaptım. Burada herhangi bir farklılık yok. Sadece burada kol ucunda lastik bölümü var. Burada yine işaretleyicimin olduğu noktaya kadar geldim. Burada işaretleyicimin olduğu ilmeğin arka tek kanadına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Birinci kaydırmamı yaptım. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. İkinci kaydırmamı yapıyorum. Bir sonrakine üçüncü, şöyle 4, 5, 5, 6, 7. 7 tane kaydırmamı yaptıktan sonra bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin arka tek kanadına sık iğne yapıyorum. Batırıyorum, öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var, ikisini kaydırarak sık iğne. Batıyorum, arka tek kanadına ikisini kaydırarak sık iğne. Her zaman başlarken sık iğne ile başlıyoruz. Buradan bu tarafa gelirken de, yani bitirirken de ilmek kaydırarak bitiriyoruz. Lastiğimizin şeklini o şekilde veriyoruz. 7 tane sık iğnemi yapıyorum. 3. Yine aynı gevşeklikte yapıyoruz. 4, 5, 6 ve 7. Sonrasında normal tekli trabzanlarımızı örüyoruz arka tek kanatlarına. Bu şekilde örerek sıra sonuna kadar gidiyorum. Dönüşte de yine ilmek kaydırıyorum. Başlangıçta da yine sık iğne yapıyorum lastik konusunda. Burada bu kısımlarda aynı. Şimdi bu şekilde yaparak istediğimiz uzunluğa gelene kadar örüp gelelim.